Küşleme,
Küşleme yapacağız, evet, Gaziantep'in meşhur.
meşhur küşlemesi.
Aynen, aynen.
Her bir kuzudan iki tane çıkıyor küşleme.
İki tane, bir sağda bir solda, başka yok.
Evet, çok da lezzetli olur.
Çok ben de çok severim. Ee, tavsiye edilen, benim tavsiye ettiğim bir yemek.
Evet.
Müşterilerimizin de çok e, şey yaptığı, tuttuğu, beğenerek sevdiği bir yemek.
Bu sevgi. Evet, hemen başlayalım.
Tamam.
Küşlemelerimizi gördük. Zaten ayıklanmış bir küşleme.
Tabii biz bunları temizledik. Tezgahımızda duruyor şu anda.
Evet.
Sizler için hemen yapıyoruz.
Evet sayın seyirciler, gerçekten çok lezzetli burada etler var. Ve bu etleri çok güzel bir şekilde işliyor ustalarımız. Evet, biraz tuzumuzu koyuyoruz etimizin üstüne.
Evet. Çok az da bir yağ koyacağız.
Evet, yağımızı da serptik. Zeytinyağı.
Bunu çok fazla baharatlamıyoruz. Etin kendi tadını alabilmemiz için sadece yağ ve tuz atıyoruz.
Çok güzel. Şişlemeye başladık küşlemelerimizi. Biraz tuz, biraz yağ.
Biraz yağ, biraz tuz. Başka hiçbir şey katmadık.
Ama et kendinden lezzetli.
Aynen, aynen.
Ve biraz sonra da ocağımızın üstüne geleceğiz. Ömer Usta da zırh çekmeye devam ediyor.
Aynen devam ediyoruz zırha.
Evet.
Başlayalım.
Bakın Ömer Usta devam ediyor. Bu zırh çok önemli.
İlla ki.
Sinirini ayıklıyor.
Şimdi şöyle bir etimiz var. Bunu ayıklayacağız.
Nedir efendim?
Buna yağlı kara diyoruz biz.
Şu anda yağlı kara kaski yapıyoruz.
Evet, bu e, koyunun e, kısa bel bölgesinin biraz alt tarafıdır.
Çok da lezzetli bir bölge.
Çok lezzetlidir. E, çok da takdir edilen bir ettir.
Evet, şu anda yağlı karamızı ustamız bu şekilde ayıklıyor. İşte pul biberimiz var. Kekik, karabiber, isot, kimyon. Hepsi burada var. Ve gerçekten de kebaplara ayrı bir tat veriyor. Şu anda da yağlı karalarımız artık doğrandı.
Evet. Buna biraz yine tuz atacağız. Tuzu tutabilmesi için de çok az yağ atacağız.
Yağımızı da koyduk.
Tabii zeytinyağı. Şimdi bunu sapladıktan sonra biraz biber ekleyeceğim. Biraz böyle e, vuracağım. Biraz ezmiş gibi olacağız bunu.
Evet. Şu anda görüyorsunuz
Bu ayıklandığında kuşbaşı kısa beldir bu ama biz kendi üzerindeki yağı almayı, almıyoruz bunu.
ki lezzet versin.
Lezzet versin, kendi yağıyla pişiyor. İsmi o yüzden yağlı kara.
Allah Allah diyoruz. Hakikaten muhteşem, muhteşem. Gerçekten muhteşem. Pul biberini de ek.